Sevgili Kahramanmaraşlılar, kıymetli misafirler, aziz kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin vasıtasıyla tüm Maraş'a, her bir Maraşlı vatandaşıma sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Himayemizde ve on iki Şubat belediyemizin ev sahipliğinde düzenlenen Expo iki bin yirmi üçün şehrimiz ve siz kardeşlerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle yad ediyor, geride bıraktıklarına sabır niyaz ediyorum. Asrın felaketi olan Kahramanmaraş merkezli depremlerin yaralarını hızla sarıyoruz. Sizlere söz verdiğimiz gibi inşallah önümüzdeki aylardan itibaren deprem konutlarının hak sahiplerine teslimine başlayacağız. Deprem bölgesinde ilk bir sene içerisinde üç yüz on dokuz bin olmak üzere toplamda altı yüz seksen bin konut ve yüz yetmiş bin ticari alandan oluşan sekiz yüz elli bin bağımsız bölümün inşasını tamamlamayı planlıyoruz. Depremlerde ağır hasar gören şehirlerimizi sadece binalarıyla değil, ticari, ekonomik ve sosyal hayatıyla da yeniden ayağa kaldırmayı hedefliyoruz. Doğa Dostu Şehir ve Duyarlılık ana temasıyla tertiplenen Expo iki bin yirmi üç bu çabalarımızın bir parçasını oluşturuyor. Sergi alanı içerisinde kendi şehirlerimizle birlikte otuzdan fazla uluslararası katılımcı ülke bahçesi yer alıyor. Expo döneminde Kahramanmaraş'ta yerli yabancı binlerce misafiri ağırlama imkanı bulacağız. Cumhuriyet tarihi boyunca bu bölgede gerçekleştirilen en önemli uluslararası etkinlik olan Expo iki bin yirmi üçün şehrimizin ekonomik, kültürel, ticari ve sosyal hayatına ciddi katkıları olacağına inanıyorum. Bu önemli organizasyonun icrasında emeği, katkısı ve desteği olan tüm kurumlarımızı ve belediyelerimizi tebrik ediyorum. Dünyanın otuzu aşkın ülkesinden Türkiye'yi ve Kahramanmaraş'ı teşrif eden katılımcılara tekrar hoş geldiniz diyorum. Expo iki bin yirmi üçün başarılı geçmesini ülkemiz, milletimiz, bölgemiz ve tüm katılımcılar için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.